Selamlar, ben Velrien. Sıfırdan 10.000 kupaya Clash Royale kasacağım. Sizin dediklerinizi dinleyeceğim, yani desteği size göre yapacağım. Yani ilk videom olacak bu zaten. Yani izlerseniz ve abone olursanız sevinirim. Haftada en az 2, en fazla 3 video atmayı planlıyorum. Size şimdiden bunu diyorum, yani çok da basmaya gerek yok. Evet, Clash Royale hoş geldin diyor. Hoş bulduk. Önce birkaç eğitim maçı tamamlayalım. Tamam, tamamlayalım. Evet. Saldırı altındaymışım. Evet, çok güzel bilgiler. Kulelerini savunmak için kartları. Sağ ol. Sağ ol. Evet, şövalye bas diyor. Bastım. Arkasına okçu bastı. Bastım. Sesim biraz kötü bu arada. İlk videom ama çok sesim iyi değil. Avantajı tam daha fazla kart oynadı yani. Önüne dev attım zaten. Arkasına bir şey az şövalye basayım. Tep döngarına girsin. Büyük ihtimalle bekleyeyim, vursun bir tane de. Okçuları şuradan basarım. Daha rahat olur. Aynen. Tamam. Bu arada klan kuracağım arkadaşlar. Gelebilirsiniz yani klanıma. Gelirseniz sevinirim klanıma yani güzel olur klanıma gelirseniz. Yaşamıyorum pek zaten onlar hep herhalde. Koleksiyon. Evet, koleksiyon. O. Şövalyeyi yükseltelim. Bu arada arkadaşlar deste 2.6 ya da oynamayı planlıyorum yani 2.6 nokta oynama konusunda fikrindeyim. Siz deste önerirseniz de olur. Sizin destenizi oynarım. Ben size bağlıyım yani kısaca. Zaten şu an hiçbir şey yapmıyorum. Öyle zaten otomatik geçiyoruz. Yani eğitimci Fiko, eğitimci Mavi oynuyorum. Çok da önemli değil yani şu anlık. Evet, topu gibi büyüleri doğrudan sefer. Tamam. Kendi birliğine hasar vermiyormuş. Böyle bassın. Şu an ölmesi lazım şimdi. Evet. Öldü. Arkadaşlar ilk bir de arkadaşlar yani eğer maç yaparsanız kaç video maç yapmamı söyleyeyim. Videoda kaç maç yapmam gerektiğini yazarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Mesela siz yani sizi nasıl sıkmazsam ne için daha iyi olur yani sizi sıkmamak. Yani sıkmamak beni de mutlular yani niye sıkayım? Evet, isim kuralım. Kanalımın ismini yapıyorum arkadaşlar zaten. Velrien Clash. Şöyle yapalım.
Gelsin ya. Olmadı. Wow. Olmadıysa şu Clash'ı. Velrien'in hepsini büyük yapsak belki. Hepsini büyük yapalım. Velrien yapalım. Bir de şimdi Clash yazalım. Şimdi olur herhalde. O zaman Velrien Clash güzel. Rakibine doğru şey yap diyor. Saldırı yap diyor. Eğitimci Memo ile oynuyoruz. DV karşı mini back at diyor. Mini back şuradan bastıracak. Arkasına okçu attırır büyük ihtimalle. Yani bilmiyorum. Güzel, eğlenceli şu an. Direkt şövalye attım yani. Arkadaşlar ilk videoda kaybettiğim yere kadar oynamayı planlıyorum. Yani nerede kaybedersem orada oynamayı planlıyorum. Yani çünkü çok da şey yapasım yok. İlk videoda yani ilk kaybettiğim zamana kadar atacağım. Okçular geldi, güzel. Okçular. Şimdi bir kadar yükseltelim. Evet. Evlilik kirliğine karşı oynuyoruz. Velrien Clash olarak. Yani bu zaten bu şeyler çok kolay yani. Buraları yeneriz herhalde. İlk videom kaybeden kadar olacak arkadaşlar. Şu hafif bir ok atalım. Zaten sol aldık. Sağda kaybetmesek yeterli. Arkadaşlar klanı biraz sayımız artınca kuracağım. Şu an hemen kurma bir şey yaramayacak zaten. Sayımız artarsa daha iyi olur yani kuracağım zaman. Hafif bırakayım, zaten bir şey yaramayacak ama. Tam güzel. İlk maçımızı yendik. Özel teklif diyor. Arkadaşlar bu hesabımda hiç para yatırmamayı planlıyorum. Çünkü para yatırınca bir şey kalmıyor. Yani para yatırınca herkes yükselir. Ben kendim emek vererek yükselmeyi planlıyorum. Ondan dolayı oyuna hiç para yatırmıyorum. Deste slotumu açılmış. Bu arada arkadaşlar bu sandıkları açmak istemiyorum. Çünkü yani ilerideki arenalarda açarsam benim için daha iyi olur. Şu an burada açarsam dev falan çıkacak. Yani dev şövalye çıkmasını da ben istemiyorum. Çok da işime yaramayacak. Ondan dolayı böyle şey yapıyorum.
Arkadaşlar bir de videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir de hangi şarkı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani böyle sessiz olmasını istemiyorsanız. Ya da sessiz olmasını daha iyi. Siz bilirsiniz onu tabii, ben karışmıyorum. Ama yani bir şey yazın arkadaşlar yorumlarda yani. Allah izin verirse ben yapacağım yani yayınlarımı. Yayın şu an çok fazla düşüncem yok. Ama videoyu yapacağım yani her hafta en azından. Aldık kuleyi. Güzel. İkinci maçımızı da yendik. Yükseltelim de evimizi. Evet, buradan ben hani ikisini de oynamak istemiyorum ama goblinler alalım. İkisini oynama gibi bir niyetim yok zaten. Basmayacağım ben ona. Gerek duymuyorum. Şunu yükseltelim. Basmayacağım ben buna. Evet, yükselt diyelim. Yükseltelim. 2.6 oynayacağım arkadaşlar zaten yani. 2.6 full kazacağım. Şu anlık yani düşüncem o. Yani belki sonrasında Pekka falan kasarım ama şu aralarda yani. Belki dev goblin bası kasabilirim. Şu anda çok fazla bir isteğim var ama yok. Yani şu an kasabildiğim kadar şey kasacağım. Şöyle yok. Emojileri de arkadaşlar sizinle emojileri de yani gelince alırım. Toksik bir mi olmamı istiyorsunuz yoksa yani efendi bir olarak mı oynayayım oyunu, onu da seçmeniz benim için yeterli olur yani. Ben efendi olmanın taraftarıyım ama yine de toksik olun derseniz olurum yani. Ama efendi olursam tabii benim için de daha iyi olur. Kule almasın. Çok fazla şey harcamayalım. Öldürür diyecektim, öldüremedi. Tamam. Çok sıkıntı yok. Ve vur hocam. Vur hocam. Çok kötü attım. Belki bir ihtimal. Vur peki, vurursa çok iyi olur. Çok kötü. Sağ kuleyi aldı büyük ihtimalle adam. Yani biraz saçma bir yerle oynadım. Ya da solda aldık. Kaybetmeyebilir miydim? Kaybetmeyebilirdim. Bir de arkadaşlar istek şarkı yazarsanız arkada onu dinleyebilirim yani. Benim için sıkıntı yok. Şarkınızı söyleseniz yeterli ama lütfen arkadaşlar küfürlü şarkılar falan söylemeyin lütfen. Düzgün bir şarkılar yazın. Tek isteğim bu size.
Kaybedene kadar dedik. Hadi. En az bir 1000 kupa olurum kaybetmeden herhalde yani arkadaşlar, düşünceme göre. Hani ne zaman kaybedersem ilk olarak o zaman başlayacağım. Dev bıraktım arkasından. Sağ şu hafifleri bıraksam yeter. Tamam. Adam ben aynı düşündüm madem. Sıkıntı değil mi yani? Çok da değil sıkıntı. Ya da ben bir alev atayım hocam. Tam hızlı almasın bari. Almaz çok iyi olur, almasın var ya. Aldı aldı aldı. Tamam, bir şey yok. Çok önemli değil ama yani en azından taş kazardım. Aldık kuleyi zaten. Yani arkadaşlar ilk videom biraz uzun olacak. Bundan sonraki videolar artık şeyine göre belli olacak yani. Ya da kaybedene kadar da atabilirim, siz bilirsiniz. Ama öyle biraz sıkıntı olabilir. Basmayacağım şu an bunu. Alalım sandığımızı. Evet, Mega Minyon'a şey geldi. Mega Minyon'u yükseltelim. Slasher yükseltelim. Benim için slasher şu an ve alev topu önemli. Kral kulem arttı, güzel. Devam edelim. Önce bir arkadan dev bıraktım. Adam da sağdan büyük ihtimalle devre gider. Arkasından beni Pekka bıraktım. Şu anlık hallediyoruz yani. Şunu şöyle atsam diyecektim, attırmadı. Şöyle atayım o zaman. Hiç uğraşacak halim yok slasher'la. Bir tane vurdu, tamam. Hiçbir şey yok. Alırız herhalde. Ya maçlar çok hızlı bitiyor. Daha iyi benim için. Size sıkmam arkadaşlar. Videonun süresi uzun tutmaz en azından kaybedene kadar olduğu için. Yani İlla kaybederim. Ne zaman kaybederim önemli olan o. Ya herhalde 3000 kupaya kadar da çıkamam <laughs> bir şey içinde. Yani birazcık sürer. Anket varmış. Bakalım ankete. Hayır bakalım. Yapalım anket neymiş? Tamam. Clash Royale'de kaç mobil oynadın? Yani sayamayacağım kadar çok oynadım. 5-10'dan fazla. PC'de oynadım. Konsolda oynamadım. Switch'te de oynamadım. Tamam. PC masaüstü oynadım.
Yani PC masaüstü yani daha çok yok ya, eşit değil ya, eşit gibi emin değilim yani. Video oyunlarını oynamanın bir, evet, hobim. Oynamayı severim video oyunlarını. Mobil oyunda değil ama yani mobil oyunda yapmam yani kısaca, evet. Teşekkürler. Ödül için teşekkürler arkadaşlar. Gelmedi. Açılmadı herhalde arkadaşlar. Bekleyelim birazcık. Birazdan açılır herhalde. Geldi arkadaşlar. Ya sen de yani çok bir şey 400 altın çıktı. Bir tane daha geldi arkadaşlar. Dev çıktı. Bir tane daha geldi. Ne oluyor arkadaşlar? 3 tane miydi? Şöyle çıktı. Güzel. Yükseltelim arkadaşlar tekrardan. Yani arkadaşlar siz biraz belki bekliyor olabilir, belki sıkılmış olabilirsiniz ama her şeyi de görmenizi istiyorum arkadaşlar yani. Yani kafes daha iyi gibi kullanmıyorum ama kafes alayım yani. Şu an olarak kullanmıyorum. Şu an gerek yok gibi. Yani alsam alsam neyin yerine alabilirim bunu? Yani okçular mı? Okçular gereksiz gibi şu an destede ya. Böyle devam edelim bakalım. Cool Dead Here I. Yani havalı baba burada diyor arkadaşlar kısaca. İsmi anlamı o yani. Arkadan bir dev bırakayım. Mini Pekka'ya bastım, güzel adam soldan gitti. Çok iyi. Şöyle yaptım. Adamın üstündekileri, adamın yanlarını öldürdüm. Arkanda hafif bir silahşör bıraktım. Belki havadan vuran bir şey atar. Bitti arkadaşlar. İyi oynuyor diyelim rakibimize şimdilik. Bol şans diyelim. Ölme pek. Bakalım güzel. Öyle ama olsun yani. Golün kafası atayım, vurmasın benim kuleye. Zaten aldık. Pek mini pek sayesinde aldık gibi. Aldık. İyi oyundu ya. İyi oyundu. Hayır atayım.
Yine aynı taktik yapıyorum. Hep zaten. Şu anda hep dev arkasına bir kale alıyoruz yani. Çok zorlanmadan. Okuma da bekleteceğim. Belki minyon falan atar. Atmadı. Tamam. Minyonlar yeter bana. İş atmazsa eğer. Tamam, yetti. Sola oku atıyorum. Belki atabilir bir şey. Evet, tamam. İyi oyundu tekrardan diyelim. Sağdakine vurdurtmayacağım. Bu biraz sıkıntı oldu. Nifeka öldürsek biraz yavaşlayabilir oyun şeyi. Bitmesi. Saçma atmamız oldu. İyi oyundu. Light Lara Croft yani Lara Croft'muş. Yani Aydınlık Lara Croft diyor. İsmin anlamı öyleymiş yani arkadaşlar. Ben ne bileyim öyle yani, kendi öyle yapmış. Tıklayalım. Void Joker. Yani Joker'dir herhalde. Void ne olduğunu bilmiyorum tam arkadaşlar. Ne de arkadan dev. Arkası pek güzel gider ya. Çok iyi şu an kadar. Ya güzel. Ya şu an vursun bizim devimizi. Şu arkadaki şeyleri halletmek istiyorum. Koşalım. Çok iyi şu an. Şu an efsane gidiyoruz. İyi oyundu diyelim. Tekrar iyi oyundu bu arada. Arkadaşlar şey olmaya gerek yok. Benim slasher'ım iyi de niye attıysa görmedim tam orada. Şu an çok iyi oynamıyorum arkadaşlar ama yani kötü oynuyorum hatta. Öyle diyeyim. Şu an kötü oynuyor gibiyim. Yani kaybetmeden 2000'e falan gidersem arkadaşlar çok iyi olur da. Çok düşük ihtimal. Bir yere kaybetmem arkadaşlar yani. Emin olabilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Ben hafif bir tanklasın diye şöyle şövalye attım. Arkadan yine attım direkt tanklasın diye. Şu okları attım direkt şey gitsinler diye. Çok güzel. Şeyinde vurduk şansa değil tahmin. Şu an tahmin yapmadım yani. Attım şanslı birazcık. Doğru konuşmak lazım. Öldürmeye çalıştı, öldüremedi, güzel. İkinci silah şurada döndürdük. Öldürmesin, ölmesin. Çok iyi.
Aldık mı? Aldık. Aldık mı? Bir tane daha vur. Bir tane vur. İyi oyundu diyelim. Şu an iyi oynadık. Maç yenersek yine çekeceğiz. Zaten ilk arenalar genelde kötü diye biliyorum yani arkadaşlar. <clears throat> Bir şey atmasa minyonlar güzel olur. Attı da yani çok bir şey etkilemez. Hafif bir şövalye. Halleder gibi şövalye. Şövalye hallederiz onları. Sonra attığım çok bir sıkıntı yarattı bizim için. Aldık ama adam kulesini. Herhalde aldık yani. Büyük ihtimalle aldık. Ve bir yaramazlık çıkmazsa aldık. Ne vur? Bir tane daha vur. Tamam. Hafif bir kafes atayım ortaya. Güzel. Şu şövalye vurmasın diyecektim, vurdum. Arkadaşlar özür dilerim şimdi. Goblinler hiç öldürmesin benim mini Pekka'mı. Mini Pekka'yı koşturuyorum şimdi şövalyeyi tanklattırıp. Bırakma sonra yapacak bir şey yok. Güzel. İyi oyundu tekrardan. İyi oyundu diyelim yani. Yani arkadaşlar oyun sesini açayım istiyorsanız. Yani rahatsız olursunuz dedim ama ben sessiz, çok sessiz de gelebilir yani. Vallahi oyun sesini açayım ben. Tamam, güzel arkadaşlar. Alırız herhalde arkadaşlar. Rahat. Bir arkadan minyonlar bıraktım. Çok iyi. Arkadan bir şövalye bıraktım. Okçular sonra bize sıkıntı yaratmasın. Minyonlar ölmezse çok iyi olur. Ölmezler. Hadi güzel. Deva bastım. Çok güzel. Çok büyük hata yaptım. Geliyor diyecektim adam. Ya ben kötü oynadım arkadaşlar. Çok diyecek bir şeyim yok.
Kuleyi aldı gibi adam. Hatalı şey hatalı. Telafi edebiliriz, ederiz belki. Kostümünü Pekka. Çok sıkıntı. Çok kötü. Kaybetmek için elinden geleni yapacağım arkadaşlar ama zor ya. Ama umudum hala var. Ben bir ekstradan anca belki. İşte. Ne yapayım, bir de bırakayım. Bıraktım şimdi evimi. Ok hazırlıyorum. Öldü mü öldü. Çok iyi adam. Adam iyi değil ama. Bayağı şey var, bilgisi var gibi. Bravo, dalga geçti benden. Kaybettik herhalde ya. Ben öldüreceğim, ölmüyor. Adam vursa öldürüyor. Böyle bir şey olamaz ya. Kaybettim. Çok kötü oynadım. Özür dilerim, 1000 kupa demiştim ama kaybettim. Tamam arkadaşlar, en azından bir yerine atladık yani, öyle düşünebiliriz. Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hiçbir şey dokunmayacağım. Hesabı aynı bir şekilde bırakacağım. Klanı kurarız abone sayımız arttıkça. Görüşürüz arkadaşlar, lütfen videoyu izleyenler kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmasın. İyi günler. Görüşürüz.